Evet, herkese günaydınlar. yirmi bir Ekim iki bin yirmi beş günlerden salı, an itibariyle saat sekiz sıfır sekiz. Bundan sonra uykuyu düzene sokmak için alarmı bu saatte kuracağım, kalkacağım, video çekeceğiz. Sonrasında e, güne erken başlamak niyetindeyim. Gececi olmak kötü. Yine sabah dörtte yattım. dörtte kalktım. Bugün kötü geçecek. Kötü geçiyor zaten. Kötü başladı. E, grafikler yine tatsız. İşte grafik geriye geliyor. Bitcoin yüz yedi bine geri dönmüş. Ethereum, yani akşam şurayı konuşmuştuk, birazdan açarız. Neyse, fazla uzatmayalım. Şöyle hemen grafiğimi aldım. İlk etapta tabii nereye bakacağız? Madem gece birde piyasalar açıldı, göreceğimiz yer şuradaki S and P ile Nasdaq. Arkadaşlar nötr takılıyorlar. Herhangi bir kaygıları, kaygıları yok. Sıkıntıları yok. Dertleri yok. A T H seviyesindeler. Bizim saçma hareketleri yapan iş bizde. Yani sanki kendini Amerikan borsası sanan, e, Amerika'da birisinin ağzını açıp konuşma, konuşmasıyla sürekli düşen, pozitif olduğunda hiç yükselmeyen, kafasına göre takılan piyasa bizde. E, on beş dakikalık da minörden şöyle küçük bir yükselen vardı ki hani iki altı yüzlerine kadar gelmişti. Neredeyse bire kadar geri döndü. Kaldıralım grafikten daha iyi. Bir düşen trend on beşlik minör vardı. Kırdık. Dörtlü dün yayınlarda da bolca konuştuk. Yok yani bir türlü kıramadı. Tekrardan buradaki fincan kulp bölgesinin altına doğru sarktı. Şimdi e, kimse yanlış anlamasın. Yine ben burada o zaman söylediğimi de söyleyeceğim. Belki bir tık uf, yukarı doğru kaçmış da olabilir. Her şey sıfıra sıfır çalışmayabilir. Yani belki şurada omuz baş omuz, küçük omuz hedefe geldi. Yanlış çizdim. Şurayı atladık size. Yani omuz, baş, omuz, hedefi küçük omuz geldi. Geri dönüyoruz. Temas ettik. Olmadı. Belki retest yapar. Aşağıya büyüğüne gelir mi? Demiştik. Yani umarım gelmez. Umarım yine e, fake'lerle kalan bir yapı olmayız. Umarız yine şuradaki düşen yapıyı iptal ettiğimiz bu fibleri hani geri göndük. Temas yerlerimize kadar geldik. Ya yapma, bir daha bizi uğraştırma. Tekrar aşağı düşen yapılar oluşturma da oluşacaksan da elimizin altında bunlar olsun diyelim.
Kabaca şöyle min, küçüğünden bıraktım. Yani tepesinden de çekmedim. Çekmesek olur mu diye kontrol edeceğim. Olursa <laughs> olursa böyle bırakalım. Olmazsa yapacak bir şey yok. İyi oldu. Yani sıfır yedi yüz seksen altı bir bir altı yüz diye takip etmek lazım. Düşüş devam edecekse. Üzgünüm. Umarım kanalı koruruz. Umarım yani. Umarım burada kanalı koruruz. Yine aşağıya doğru hareketlerle insanlara bir tedirginlik yaşatmasınlar. Gına getirdiler. Keyifsizler arkadaş. Yapacak bir şey yok. Ne söyleyecek bir şeyimiz yok yani. Hep böyle güzel şeyler, güzel cümleler, beklentiler iyi, hükümet açılsın falan filan derken Amerika'da protestolar, şunlar bunlar aldı başını gidiyor. İyi de işte alıp başını onlar gidince Nasdaq'ta S and P düşsün değil mi? Sana ne oluyor kardeşim? Sen globalsin. Senin ülken burası. Vuracaksın fırıncı küreğini. Başlık öyle geliyor ya işte. Fırıncı küreğini ağzına vuracaksın. Geldik Ethereum'a. Ethereum özellikle on beş dakikada girmek istiyorum. <laughs> Neden? Neden? Yani can sıkıcı. Niye can sıkıcı? Bak şimdi bizim arkadaşlar diyecekler şimdi. Ya ne oluyor? Akşamleyin yayın. Bizim canlı yayın. Erken açtım ya, biraz sohbet edelim. Canım sıkılıyor. Ethereum açacaktım. Basta kalmış. E, iyi o zaman. Tamam. İyi yakalamışsın. Ethereum'a long açacaktın demek. Tüh. Kaçmamıştır umarım. En fazla beş saniye kaldı diyorsun. Yakalamışsındır sen onu. Ethereum'da bak ama dakikalıkta şey veriyor ha. Tobo yapıyor. Yapar mı? Dikkat. Ethereum'da dakikalıkta şunu takip etmek lazım. Mini minnacık bir şey ama. Şunu takip etmek lazım. Şuradaki temas noktalarını. altı, yedi. yediyi geçerse sıkıntı bitiyor. yediyi geçerse sıkıntı bitiyor. altıyı geçemiyor şu anda. Ee, Spectra. Z. Şimdi olay bu işte. Olay bu. altıyı geçemiyor. Geçerse, hani yediyi geçerse sıkıntı bitiyor. O anda canlı yayında konuştuğumuz yer burası. Bu konuşan adama da bir tane fırıncı küreğiyle vuracaksın. Başka bir şey söyle. Tamam altıyı geçince sıkıntı bitiyor falan de. E ne oldu şimdi? İşte akşam yayında çizdiğimiz o küçük bir şey. Neden? Total yapıya bakınca evet küçük bir şey.
Burada bir tobo gel oldu işte. Şimdi de fazlasıyla hedefine gidiyor. Başka bir şey söyle. Şimdi bak bizim yeşillerden Mustafa diyecek ki komutan yapma. O düşen fibi çizme. Yok. Mecbur. El mahkum. Mecbur. O orada olduysa en azından nereye gidebileceğini öngörmeye çalışalım. Temaslarımız doğruysa buradan, yoksa dün akşam o küçük kafasına düzeltmesini çizdiğimiz yerden çizmemiz lazım. Bir görelim bakalım temaslarını. E şimdilik tutarlı gözüküyor. yedi yüz seksen altı, bir vesaire fitiller oturmuş grafiğe. Yani şu anda bir seviyesine kadar geldi. Hani kabaca bakacağım. Kabaca bakacağım. Şöyle bir şey değil mi? O bunun hedef. Hmm. bir altı yüze doğru geliyor diğer yapılara. Hani diyelim ki şöyle küçültsek, küçüğün hedefi desek kabaca biraz uzun mu oldu? Şöyle bir şey. Hani kırılım yeri sonrası. E işte bu geldi. Şununki geçti galiba. Bakmayacağım, kontrol etmeyeceğim de. Hani sol, sağ omuz geldi, sol geldi bitmek üzere ya da dönüyor. Hani yine işte fırıncı küreğiyle siz bana vurun. Sevmeyin beni ya, boş verin işte. Yayınlarda bir şekilde söylüyoruz. Bak beğeni atmıyorsun ama adam işte sana orada söylüyor. Her yayında konuşuyoruz böyle. Denk getiriyorum işte. Bir şekilde denk geliyor. Bozuk saat bile bir ara düzgün çalıyor. Bir seviyesi. Tabii bu söylediklerimizin dışında başka şeyler de konuşuyoruz. Ne gibi konuşuyoruz Ethereum için? Biraz keyifsizim ya. O yüzden yayını biraz uzun tutacağım ya da şirketleri falan uzun tutmayız. Ben şeyi silecektim. O ben yükselen yapıyı silecektim. İyi, onu sildik en azından. Şu anda minicik bir tane şurayı yapıyı kullanalım. İlerleyen günlerde yükselen daha temiz, sağlıklı bir şey olursa ne gibi? Şuradan on beş dakikalıktan yükseliyorduk ya. Şu yapının eğer ki düzeltmesini yapıyorsak altı yüz on sekizi geçtik, yedi yüz seksen altı. Yani yedi yüzün altına inerse zaten korkmak lazım. Buradan dönerse yukarıya doğru dört saatlikte belki bir formasyon çizeriz. Ya da bunu bir on beşlikten kontrol edelim yine. Ne olmaz ne olmaz. Niye? Para kaybetmeyin diye. Derdimiz bu. Siz sevmeyin bizi, boş verin. on beşlikten de bakalım. altı yüz on sekiz tam döndüğümüz yer. Olabilir. Olabilir. Belki on beşlikten yapıyor. Yapacak bir şey yok. Biz de bir on beşlikten büyükten çizeriz. Dörtlüğü yine belki kullanmayız ama dört saatlik daha hoşuma gidecek. Neyse, canlı yayın esnasında on beş mi dört mü o zaten kararını vermiş olur. Biz de ona göre davranırız. Şimdi buradaki asıl diğer sıkıntı Şu. Ee, bizim yeşillerden Mustafa dur çizme falan diyecek ama tutar burada bir tutmaz bir altı yüze doğru gelirse grafik. Bakın buraya doğru gelirse sağ omuz baş çarpık sol omuzumuz oluşacak. Bunu da göz ardı etmeyin. Yani ben yine söylemiş olayım da sonrasında bunun hedefi de kabaca bizim o desteğe kadar döner mi? Kabaca fazlasıyla geliyor işte buradaki ana desteğe. Omuzlar falan belki yetiyordur, bilmiyorum. Hani kötüyü konuşma, çağırma falan da yani şunu da göz ardı etmeyin. Fiyat öyle gelirse oraları da görebilir. Ee, gelmesin, görmesin. Neyse fazla da uzatmak istemiyorum. Canlı yayında konuşuruz. Evet, Bitcoin on iki saatlik grafikte yukarı doğru yedi yüz seksen altı fitillerden sonra tekrardan biri kazanmaya çalıştık. Kazanamadık arkadaş. Kazanamadık. E, mum itibariyle geriye dönüyor. Yani yukarı doğru geldik. Maalesef e, dün geceden sonraki gece üç kapanışı ve şu an öğle üçe doğru giden yapıda dönüşümüzü sağlayamadık. Tekrardan bize destek olan o <clears throat> bir e, yükselen F I B kanalımız şu anda köstek olarak, yani direnç olarak çalıştı. Red yedik, kafamız tekrardan aşağıda. E, Ethereum'u da yorumladım zaten. on iki saatlikten bir de Ethereum'a da bakalım. Ethereum'da işte gördüğünüz gibi o düşen küçük kanalın orta bandına temas temas olmadı. Red yedik, geri geliyoruz. Geri geliyor yani, ne diyeyim. Çok konuşunca da bir şey olmuyor. Belki bir şey söylemezsek düzelir. Adamlar biz bunları görüyoruz diye mi yapmıyorlar? Litecoin dört saatlik yapıda minör düşen trendini şuradakini zaten kıramadı. Ee, yükselen grafik yüz otuz altıdan tepki almıştık. otuz sekiz üstüne çıktık ki tekrardan geri alta döndü kafa. Ha, bu, şu anda da bir de şunu söylemem lazım. Bitcoin iki otuz yedi, Ethereum işte üç puan ekside. Altlar cidden taş gibi duruyorlar. Şu an hani dün akşam diyorduk ya, üstümüzde bir fil ayağı var. Büyüklerin üstünde fil ayağı var. Altlar en azından şimdilik taş gibi duruyorlar. Nazar etmeyelim. Ee, adaya geldiğimizde düşen formasyonda bir altı yüzden tepki almıştı. Zaten çok da bir yere gidemedik. Halen majör düzeltme altı yüz on sekizin altında. Ekstrem bir yapısı yok. Ekstrem bir değişiklik yok. Ee, iyi burada dursunlar yani. So-, e, sola geldiğimizde sol kanal üst band, alt band, alttan tepki aldık. Yukarı doğru giderken majör düzeltme sıfır beş temas ve geri geldik. Bugün sol biraz daha tabii, e, diğerlerine göre kötü gözükse de hani dün soldan büyük açıklama falan gelecekti. Ben bir şey duymadım.
Gelse herhalde belki biraz hareket ederdi ama işte hareket de etmedi. Böyle kaldı burada. Ee, devam edelim. Diğer şirket coin hızlıca geçiyorum. Çünkü Ethereum'da biraz çok konuştuk. Fırıncı küreğini vurduk adamı. Aa, burada çok şeyler, dakikalık minik şeyler bakmışız. Şunu bir kaldırayım. Şunu da bir kaldırayım. Heh. Devam ediyorum. Ee, yedi yüz seksen altı düzeltmesinden tepki aldık. altı yüz on sekize henüz gelemedik. Ee, düşen fibinde biri kıramadı. Başka da bir şey yok X R P'de. Ekstradan bir şey yok. Ekstradan bir şey yok. avax e, düşen küçük fib yapısında artık bir altı yüzlerdeydik. Sonra avax'a burada on beş dakikalık bir biliyorsunuz düzeltmesi vardı. O on beş dakikalık düzeltme yedi yüz seksen altıdan tepki almıştı. sıfır beşten red tekrardan yedi yüz seksen altıya geldi. yedi yüzü geçince zaten bu grafiği buradan kaldırır, bir anlamı yok. Ya daha gelecek, eskiden de çok konuşmuştuk. Majör iki yüz otuz altı düzeltme fibini kazanacak. Düşen majör bir seviyesini kazanacak. Ondan sonra daha buralara geleceğiz. Çok yolum var avax, çok. Çok. Sonra avax iyi diyorlar. Ha, iyi. Evet, B N B. Dönemedik. Hani iki tepe formasyonu acaba kırdım, retest mi test, biraz ayaklarını kaçırdılar. Kazara büyük retest mi? Acaba şuradan başka bir çizgiye mi bakıyor onlar? Şunun altından çizdik ya, iyi niyetliyiz. Kötü niyetli olup şöyle üstünden falan çizecek olsak şuradaki temaslardan. Çizme, boş ver ya. Çizince insanın gözüne böyle başka şeyler geliyor. Acaba yapı buradaydı, kırdım, retest retest düşüyorum. Şimdi mi gidiyorum formasyona? Böyle mi diyorsun? Olur mu? Olur mu? Olur. Nereye gelir? Bizim majör bire mi geliyor? Majör bire kadar formasyonu var. Giderse. Görmemiş olun siz de. Boş verin. Sonra lan sen çizdin. Yeşillerden Mustafa diyecek. İyi ki yani bir de düşen formasyonunu çizmedin. Çizseydin. Çizdiğin adam olmuyor. Geldim. Altın. E, iki tepe görseli yaptı. Minör iki altı yüz on sekizinde. E, dün de konuşmuştuk. Şöyle tam bir üstünde bir yerde olursa zirvesi daha bir sıcak bakarım. İki tepe formasyonuna böyle likidasyon olmaz. Bu, bu direkt şey, adam kandırmaca gibi duruyor. İki tepe yaptım. Cık, ı-ı. Biraz daha falan yukarı vur ondan sonra. sıfır elli hareketi var. Ekstrem bir şey yok. Ee, gümüşte eksi birde dün size çizmiştim şurada bir omuz baş omuz formasyonu var diye. Hatırladınız değil mi?
Ee, bir tane de şuradan düzeltme yaptık. Şuradaki tepkilerini takip edin. Hani nereden döner, omzu nereden yapar diye. Bunlar tesadüf olduğu için bir türlü şuradaki sıfır otuz sekizini kıramamış. Kıramamış. Çalışırsa aşağıya doğru, ister buradan omuz baş omuz formasyonlarını takip edersiniz. İsterseniz ben şöyle bir sıfır otuz sekizi gördüğüm için düşen fibini koyarım. Buna göre takip edersin. Ee, sol omuz gelecek olsa zaten yaklaşık yedi yüz seksen altı gelir. Baş geleceğim dese biri geçer, bir bir altı yüz arasına gelir. Arada bir S verir, daha büyük formasyon oluşur vesaire vesaire. Neyse siz, ben bunu buradan kaldırayım yine de sizin içiniz rahat olsun. Petrol sıfır on altı, ekstrem bir yapı yok. Başka e, söylemediğimiz bir şey kalmadı burada. Büyük dünya endekslerine bakalım. Günümüzün keyfi kaçtı yani. O on altı dakikadır ben de konuşuyorum. Kore sıfır yirmi sekiz nötr sayılır. Japonya sıfır altmış beş fena değil. Şangay bir yirmi artı. Çin bir doksan dört artı. Hang Seng bir kırk üç artı. Kafana taş düşsün kripto. Sabah sabah. Zaten uyanmamışız. Afyonumuz patlamamış. Bugün gelecek bir şey var mı? iki buçuk e, A B D önce endeksler falan. E, Kanada tüfe var. Geç, bizi ilgilendirmiyor. Waller konuşacak. Ağzı olan konuşuyor. Yapıştıracaksın küreği ağzına. Fırıncı küreği. Kim diyordu fırıncı küreğini isteyen? Biz denizciyiz arkadaş. Bize denizci küreği lazım. Şimdi şu neymiş? Kıbonk. Ulan senin dışında herkes shortta. Her, bir tek sen mi yükseliyorsun? Bitcoin E T F'ler dün üç yüz yetmiş iki tane satılmış. E, Fidelity seksen dokuz almış. Gre-, e, bizim BlackRock Karataş dokuz yüz yirmi yedi tane satmış. Onun dışında herkes almış. Eksiye götüren bizi tek BlackRock. Evet, Ethereum E T F'lere geldiğimizde hızlanmam lazımdı. Kusura bakmayın. E, kimse etliye sütlüye karışmamış. Fidelity altı dokuz yüz seksen yedi K satmış. E, Karataş'ta otuz K satmış. O iş öyle olmaz, böyle satılır. E, toplamda otuz altı bin altı yüz tane Ethereum E T F satışlarımız var. Ve son olarak balinalara bakıyoruz. Evet, günün tek, e, mutlu eden yapısı tekrardan on altı seviyesine kadar gelmişiz. Şurası sıfır dörde kadar gelmişti. altı puan düşmüş. E, sıkıntı yok. Alttakiler yükseldiği sürece alta transfer olduğunu söylüyoruz. Grafikler böyle arkadaşlar şimdilik. Şimdilik o düşen F I B birimizden tepki almaya çalışıyoruz ama pek de böyle başarılı gibi durmuyor. Canlı yayında görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Hani nezaketen tamam fırıncı küreğiyle ağzımıza vurabilirsiniz ama beğeni vermeyi de unutmayın lütfen.